Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, Minecraft'ta size mod tanıtacağım. Addon 10 ben Bey var arkadaşlar burada ama onu tanıtmayacağım arkadaşlar. Sonraki videoda tanıtacağım. Arkadaşlar, ben 10 10 vers ve onu indireceğiniz arkadaşlar, indireceğiniz. Arkadaşlar, nasıl indireceğinizi söyledim arkadaşlar, zaten ben ya video söylememiştim ama o indirdiğiniz YouTube'lardan şey ben 10 modu yazarsanız o bir YouTuber arayın, YouTuber'ları oyu böyle başka video çekenlerden onlar link yapıyor. Arkadaşlar, ben linkini yapamıyorum arkadaşlar. Ben kendim yapmıştım ya, linki nasıl vereceğimi bilmediğim için böyle yapamıyorum arkadaşlar. Kardeşim de yanımda, o da ikimiz de göstereceğiz. Aşağı güven var, ben 10, ben 23'üm var, ben Albado var. Bir de ben 10 ve 10 versin saati var. İşte bunlar var arkadaşlar. Arkadaşlar, yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya gidiyorsunuz. Arkadaşlar. Buraya int yazıyorsunuz da ben de görmedim. Giton yazıyorsunuz. Ben yazarsanız bu modu indirdiğiniz zaman ben yazın. Ben yazın. Omnitrix'ler geliyor. Ama arkadaşlar böyle hem de böyle Omnitrix'i gelmiyor arkadaşlar. Omnitrix'ini Give'den alacağım. Ben 10 yazarsınız. Şimdi onu da göstereceğim. Şarja Give up yazarsanız ben 2 nokta üst üste 10 yazın. Burada saatler yazıyor arkadaşlar. Ben 10 10 17 olmuyor arkadaşlar. Bunlar böyle olmuyor. Bunlar olmuyor. 6'ya basın arkadaşlar. 6 deyin. 6. Güvenin saati burada arkadaşlar. Dün şey güvenin saatini bilmeyen vardı arkadaşlar. Güven böyle ben onun saatini almıştım.
Hayır, ben onunla saat verdim.
Vermişti de o almıştı. Siz görün, ben gördüm YouTube'da.
Bana da vereceğim mi yoksa vermeyeceğim mi?
Şey işte bu kız, her şeyin kız hali var ama burada. Kız. Böyle kız.
Çünkü o da kız.
Ama bu işte bu var. Arkadaşlar bu Ultimate Yıldırım Gulli'ye benziyor. Yıldırım Gulli. İşte buraya asker böyle diyor, böyle diyorsunuz. Böyle böyle diyorsunuz. Böyle yürüyorsunuz arkadaşlar. Yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. İstediğiniz yere götürüyorsunuz.
İşte arkadaşlar. Allah arkadaşlar bende dondu. Şer sorun oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazcık bekleyin, şimdi geliyorum. Arkadaşlar üzgünüz, birazcık beklettim. Şer böyle yapmaya çalıştım. Telefonda bir sorun oldu. Şimdi yaptım geldim. Şer gösterdik işte arkadaşlar, kız hali var ama çok karakteri yok arkadaşlar bunun. Çok karakteri yok benim. Buraya da off diyorsunuz oluyor. Kardeşim gel. Sana arkadaşlar ben bu arkadaşlar şimdi arkadaşına vermek istiyorsanız burada kopyası oluyor. Sakın başka şey kullanmak için buna basmayın. Böyle kopyalayın, alın bir tane. Neden arkadaşlar arkadaşınızla oynuyorsanız diyorum. Kardeşim bu güvenlik saatini al sen.
Ben bunu istedim mi? Ben başka şey istedim.
Evet burada ateş topu var. Ateş topuna dönüşelim ilk önce. Arkadaşlar fly, burada fly yazıyor. Fly'dan uçuyorsunuz. Bir de arkadaşlar bu var.
Ben uçuyorum.
Item power var. Buraya baktığınız her yer yanar.
Ben de seni yakacağım.
Bir de bu var arkadaşlar, ateş yükü var. Koyuyorsunuz ateş yükünü, koy, yanıyor. Alıyor. Bir de red var arkadaşlar. Red işte böyle arkadaşlar.
Uçuyorum. Ver.
Yok ama arkadaşlar bir şey koysalarmış böyle. Ben onu var ya. Onun ultimate hal güncellemeleri oluyor. Bak böyle dönüşüyorsun ya, red'e dönüşüyorsun, onun ultimate haline oluyor. Oluyordu da.
Bana başka saat ver.
Tek şimdi bu sürümde tek Alba şey oluyor.
Bana başka saat ver.
Ama bu sürüm daha iyi arkadaşlar. Ve 7'yi indirmeyin sakın.
Bana saat ver.
O güzel değil arkadaşlar.
Bana saat ver.
Tamam saat ya. Kafamı arattın saatle ya. Ay ben Albado.
Saat saat.
Alba.
Yok.
Şey, ay ben bunu al. Şu diğerinde de böyle arkadaşlar. Diğerinde de böyle.
Şunu
Şimdi ben bunu göstereceğim. Sen de diğer karakterler de.
Oy.
Aşağı az karakter var ama güçlü karakterler var. Şimdi bunun ya arkadaşlar bunun gücü yok olmuyor falan demeyin. Buraya Ultimate Hanger diyeniz, bak, Ultimate deyin oluyor. İşte bu da şey
Şey ne?
bu arkadaşlar onun yıldırım hali oluyor. Böyle vuruyor ya yere. O evet. Bu arkadaşlar. Ama diğerinde olmuyor. Neden bilmiyorum. Bakın göstereyim. Her yeri yıkabilirsiniz. Bu işte böyle arkadaşlar.
Bu ne?
Tek bu gücü var. Bir de dayanıklılığı. Bir de Ultimate Alba yazıyor burada. Ultimate Alba yazıyor. Dönüşüyorsunuz. Bunu zaten bunun şeyi yok.
Bu da bu arada şey atıyor. Bunun adını bilmiyorum. <gasps> Gözü nasıl arkadaşlar? Böyle birazcık hapşırdım. Bir de red arkadaşlar. Birazcık kıza benziyor arkadaşlar, kıza. Bir de bıyığı koysalar tam yakışacak.
Kime?
Bu red'i. Birazcık değişik yapmışlar. Kız halini yapmışlar onu.
Bakayım. Anda kız.
Bakın arkadaşlar, bu da ultimate hali. Daha güçlü. Bakın burada bir sürü şey var.
Bir de 20 kalbi var.
Burada az şey var.
20.
Hızlı koşmuyor. Birazcık yavaş koşuyor. Ama yine de güçlü işte. Çabuk YouTube'lardan yapabilirsiniz.
Eko mu uzaylı X mi? Yoksa bu mu?
Burada Eko Oko var arkadaşlar.
Yoksa şu mu?
Ultimate Eko Oko.
Diamond.
Burada en sevmediğim şey bu arkadaşlar. Tamam da o Eko Oko küçük bir şey. Böyle onun güçlü halini yapsanız daha iyi olurdu. Bu ne şimdi, bu güçlü değil ki. Bu güçlü olunca uçuyor işte bu. Bu da klon arkadaşlar. Klon yapıyorsunuz. Ama klon yaparken zehirlenebiliyorsunuz. Çünkü ben de bilmiyorum neden. Burada Sonic tarama yapıyorsunuz. Sonic. Vurduğunuz zaman onlar da size saldırıyor. Birine bu bir tane hepsine vurduysanız o size saldırıyor. Diğerlerinin hepsine vurduysanız onlar hepinize saldırıyor onlar. İşte böyle arkadaşlar.
Bu da elmas kapar. Yürüdüğünüz her yer elmas blok oluyor. La ben sıkıştım.
Bir de arkadaşlar bu var.
La ben sıkışmışım be.
Adı neydi unuttum ya.
Ne dedin?
Ertuğan adıymış ya bunu.
Hangi? Antiquana, Antiquana.
Evet arkadaşlar, Antikvana. Atıyorsunuz işte böyle buzları alıyorsunuz. Buz atıyorsunuz arkadaşlar işte. Ama Ultimate normal halinde bir tane var arkadaşlar. Bir tane. Birazcık tuhaf yapmışlar. Tamam da neden Ultimate halinde daha çok oluyor? Böyle birazcık modun böyle şeyleri oluyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın bunu çıkart.
Hayır, hayır, bana ne sana
Neydi?
ne dedin?
Bunu çıkartınız yine koyun.
Ne dedin?
Yine dönüşünü alırsınız işte böyle. Dönüşüyoruz böyle vuruyorsunuz.
Ha?
Ama şimdi arena yaptıysanız her yeri kırabilir arkadaşlar.
Ha?
Size söyleyeyim. Bak şimdi yeri var. Yeri ateş ediyorsunuz. Yerin yarısını kaplıyor. Ana kayı bile yarısını kaplıyor arkadaş. Şimdi arena yap.
Bir parkı.
Arkadaşlar bu kadardı. Şimdi nasıl indireceğinizi söylüyorum arkadaşlar. İşte zaten hepsini dönüşebiliyorsunuz. İstediğinize dönüşebilirsiniz arkadaşlar. Çıkıyorsunuz. Göster. Bu videoyu izlemeyen.
İsterseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar doğru video yapıyorum arkadaşlar. Teker teker böyle indiriyorum da bakıyorum. Doğru mı doğru değiller mi? İşte bunu yazıyorsunuz. R C yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu indiriyorsunuz. İndirdiğiniz zaman aç diyorsunuz. Download diyorsunuz. Burada şeyleri indirdiğiniz, Yama'dan indirdiğiniz şeyi, Google'dan indirdiğiniz şeyleri burada olabiliyor. Bakın şimdi arkadaşlar bende bu vardı. Nerede? Bunun başka bir sayfası da oluyordu. Hayır olmuyor. Oluyor. Aha burada Unverse 10 Midget diye var. Burada Unverse V7 var. Arkadaşlar. İşte bu böyle var arkadaşlar. Wood Matrix M O şey var arkadaşlar. Onu denedim ben, yoktu, olmuyor. Neydi? Ne buraya giriyordu? Bak oldu galiba. Neydi arkadaşlar? İşte onu sonra gösteririm ben. Onu da istediğiniz zaten istediğiniz şeyleri oluyor arkadaşlar. Ama bakalım indirdiğiniz şeyler iyi mi? Böyle oluyor mu olmuyor mu test et, bak bilmiyorum. Sizin dediğiniz modları bilmediğim için. Bu Unverse ben 10 Unverse şey var arkadaşlar. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Ben ilk önce arkadaşlar ben böyle basıyorsunuz, P'liye basıyorsunuz ilk önce P'li. T de oluyor arkadaşlar. T'si de oluyor bunların. T, bunun T'si oluyor. Tek bir tane T'si oluyor burada. T oluyor arkadaşlar. T. Bir tane tek R yerine T oluyor. B değil arkadaşlar. Tek R B.
Sonucu bağlantı kesilmiş, kim çekmiş de yazıklar olsun.
Bu. Ben 10 V 4P yazıyoruz arkadaşlar. Kopyalıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Games diyorsunuz. Bu ne diyorsunuz? PS B B'ye gidiyorsunuz. P, S H P hali. T'si de aynı arkadaşlar. T'sini de oraya koyacağınız. Ruspex'e koyacağınız. Şimdi ben onu da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada ben 10 V4 B. Arkadaşlar siz gelmiyor sanıyorsunuz. Ama arkadaşlar böyle biraz yarı şeylerde böyle sürüyor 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 birazcık sürdüğü için olmuyor. Değil mi kardeşim? Siz giriyorsunuz Minecraft'ta yok diyorsunuz. Ama arkadaşlar girmeyin, birazcık bekleyin, girmeyin. Anında görerseniz olmuyor arkadaşlar. Böyle ben hep aynı anında giriyorum. Baktım birazcık bekliyorum bekliyorum. Oluyor arkadaşlar. O kendisi orada kendisi gidiyor. Arkadaşlar böyle şey çıkmıyor. Yeni şeyler çıkmıyor. Tık kaynak pakete basıyorsunuz. Davran paketine falan. İşte.
Diğer şeyler de tek kaynak paketine çıkıyor. Arkadaşlar. Şafıyla masa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Aşağı bu kadar indiriyorsunuz işte bunlar. Birazcık sürebilir arkadaşlar. Aşağı ben bir şey çok almayayım. İptal diyorum arkadaşlar ben. Çünkü gidiyor işte arkadaşlar. Siz indirirsiniz. Arkadaşlar nereden bulacağınızı söyleyeyim arkadaşlar. Buraya çıkıyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz. Ben 10 modu yanlış yazdım. Modu yazıyorsunuz. 10 10 mi vers yazarsanız ve kaçtaydık biz? Ve onundaydık. Bunu 10 vers mod ve 18'i de var, 16'sı da var. Jar Final met ben onun adını 10 vers var. Burada arkadaşlar buradan yapıyorsunuz. Bakalım buna.
Salve, rapaziada, beleza? Bora aqui.
Burada arkadaşlar böyle yazıyor burada. Da Gabriel Arkadaşlar bunu sakın olmuyor arkadaşlar. İndirin arkadaşlar ama önce böyle 10 vers ve 10 olması lazım. Olmazsa böyle olmuyor. Diğerleri olmuyor. Arkadaşlar vers buraya ve 10 yazın. Ve 10 yazarsanız ve 10 buradaki arkadaşımız yapıyor. Dovland diyorsunuz arkadaşlar. Dovland deyin. Yok buna. Şarkıcı YouTube'lardan buluyorsunuz. YouTube'a ben onun istediğiniz saatin adını yazıyorsunuz. Yapıyorsunuz. İstediğiniz olmayacak şeyin adını yazıyorsunuz. İzin vermek. Yapıyoruz. İşler arkadaşlar oluyor. İzin ver diyoruz. Bu sizden izin vermiyor. Ya da diyelim. Şu buton diyelim. Şimdi bekleyelim arkadaşlar. İşte duruyoruz arkadaşlar. Şu yarılarında sahte oluyor. Sahtesini yapıyorlar bunlar. Başka nick veriyorlar. İşte arkadaşlar bu doğrusu olabilir.
Yani arkadaşlar bu işte bu. İşte arkadaşlar böyle bakıyorsunuz. Böyle bakıyorsunuz işte. Join atlaşı join diyorsunuz. Ben de böyle bir şey indirmiştim. Burada Unverse ve 10 yazıyorsunuz. İndiriyorsunuz arkadaşlar. Göstereyim arkadaşlar. Burada İngilizce Türkçe yazıyor. Onu böyle geçin diyorsunuz. Buraya yine geçin gelin. Buraya vers 10 ve aç diyorsunuz. Aç diyorsunuz arkadaşlar. Burada çıkar diyorsunuz. Çıkar. Çıkar diyorsunuz. Ha arkadaşlar R'sini Respect'e, P'sini Pex yönünden yine göstereyim ben arkadaşlar. Arkadaşlar. Kardeşim senin video birazcık susturur musun? Arkadaşlar. Titi var orada. Mehmet saat orada çalıyor arkadaşlar. Burada ben Unverse Addon V2 yazıyor. Bu değil arkadaşlar. Unverse V10 yazması lazım. Bak burada birincisi ben indirmiştim arkadaşlar. Yazıyorsunuz. P'si var arkadaşlar. P, ben yine yapayım. Göstereyim P'sini. Görüyorsunuz Games yazıyorsunuz. Games. John Media yazıyorsunuz. P'sini P Px'e yazıyorsunuz. En üstesine yani. En üstesine görünüyor zaten arkadaşlar. Burada size tam üzerine yazabilir, yazabilir, yazamayabilir de. Yazabiliyor arkadaşlar. Yazamayabiliyor da. Buradan kendisi bekliyorsunuz, iniyor. Abla şimdi arkadaşlar şimdi iptal derseniz olmuyor. Da anında ben iptal diyeyim. Bu kendisi olur zaten dersiniz. Ama olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor. İkisinin de olması lazım şimdilik. Arkadaşlar siz beklersiniz arkadaşlar. Böyle işte gösterdim P'sini. Burada oluyor. Ya arkadaşlar kendisi hızlanıyor zaten. Saat 37 42. Arkadaşlar. Şimdi şu oluyor arkadaşlar. R'sini de böyle indiriyoruz arkadaşlar.
Minecraft'a gir.
Aşağı ben diğer indirdiğim tüm sürümleri buradan yapıyorum. Buradan indiriyorum arkadaşlar.
Leş Minecraft.
Yarı YouTuber arkadaşlar yalan söylüyor diyor. Yarısı iyi yapıyorlar. Linkini veriyorlar arkadaşlar.
Leş.
Linkle ilgili değil arkadaşlar böyle.
Leş.
Ama iyi oluyor da böyle yanlış link atıyorlar.
Leş. Leş. Leş.
Ne?
Minecraft'a gir. Gir tohuma 7 4 7.
Ya Muhammed biz burada video yapıyoruz işte ya. Bir susar mısın?
Arkadaşlar kusura bakmayın da böyle video yaptığım için sonra bakarım arkadaşlar. Olmuyor arkadaşlar. Böyle yalnız video böyle oluyor diyorsunuz, olmuyor arkadaşlar.
Bir de tohuma yap bunu.
Sahte kardeşim, sahte.
Bir tane ya. Ben YouTube'dan indirdim, boşa boşa indiriyorum.
Sahte arkadaşlar ya. İnanmayın. Kopyala diyoruz. Resmi arkadaşlar, resmini indirdik. Games diyorsunuz yine. John Mojin diyorsunuz. Aynı şeyler var ama arkadaşlar Rules Packs yapıyoruz burada işte. Burada tüm dosyaları uygula diyoruz. Değiştir diyorsunuz. Kendisi oluyor arkadaşlar işte.
Hey, sen de bir tane ana.
Bu da kendisi oluyor arkadaşlar. Ben şu içip geliyorum arkadaşlar. Kendisi oluyor arkadaşlar. Ben biraz bekliyorum. Bekleyin. Oluyor.